Esra'nın Mutfağı kırk iki kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir tarifle geldim. Pastane usulü un kurabiyesi. Bu tarifle artık kimse hazır un kurabiyesi almaz. Daha önceden de bu tarifi vermiştim. Unu kavurarak yaptığım bir tarifim vardı. Ve şimdi size tereyağı ile olan tarifimi verdim. İlk önce iki yüz elli gram tereyağı ya da margarin hangisi varsa evde, bir fincan sıvı yağ, bir su bardağı pudra şekeri, dört yemek kaşığı nişastamızı ekliyoruz ve iyice bir macun kıvamına gelinceye kadar iyice elimizle yoğuruyoruz ve karıştırıyoruz. Burada tereyağınız ya da margarininiz hangisini kullanıyorsanız oda sıcaklığında olması önemli. Ardından içerisine kontrollü bir şekilde unumuzu ilave ediyoruz. Ben toplamda bir buçuk su bardağı un kullandım. Ama unun kalitesine göre değişiyor. O yüzden tam bir ölçü veremeyeceğim. Güzel bir kıvam alıncaya kadar, ele yapışmayacak yumuşak bir kıvam alıncaya kadar un içerisine ekleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar yirmilik dişimi çektirdiğim için şu anda ağzımda dikiş olduğundan dolayı çok rahat konuşamıyorum. Ama elimden geldiğince sizlere püf noktalarını vererekten anlatmaya çalışıyorum. Sormak istediğiniz, eğer benim unutup da söylemediğim bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yandaki zile basarsanız yüklemiş olduğum videolardan haberdar olabilirsiniz. Ardından içerisine bir paket şekerli vanilyamızı ekliyoruz ve hamurumuzu tekrardan yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde, ele yapışmıyor. Çok güzel yumuşak bir hamurumuzu elde ediyoruz. Bu arada arkadaşlar daha önceden de unu kavurarak yaptığım bir tarifim var kanalımda. Onu yukarıya linkini bırakacağım. Oradan bulabilirsiniz. Evet, ardından tezgahımızın üzerine alıyoruz hamurumuzu. Bakın gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Tezgahımızın üzerine aldıktan sonra gördüğünüz gibi ortadan ikiye hamur kartımızla ya da elinizle bölebilirsiniz. Ardından böyle silindir bir şekil veriyoruz. Ardından üzerine bu şekilde çatalla çiziyoruz. Çizdikten sonra İsterseniz kare, isterseniz de benim gibi bu şekilde baklava dilimi şeklinde de kesebilirsiniz. Bu şekilde yaptıktan sonra tepsime düzeltiyorum ve yüz seksen derecelik fırınımda on dakika pişiriyorum. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.